Merhaba arkadaşlar, Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere gireceğiniz sınavlarda geometri netlerini nasıl arttırabileceğiz, bir geometri sorusunu nasıl çözebileceğiz ile ilgili bir örnek sunum yapacağım arkadaşlar. Tabii geometri sorularını nasıl çözebiliriz daha önce bir açıklamasını yapmıştım. Onu bir toparlarsak şöyleydi. Biliyorsunuz geometri soruları nerede oluşuyordu? Bir yazılı kısımdan bir de şekilden oluşuyordu. Bir yazılı kısım vardı, bir de şekil vardı. Ve biz bunu bir bütün olarak ne yapmamız gerekiyordu? Düşünmemiz gerektiğini söylemiştim. Yani yazılı kısımları tek tek değerlendirip nerede şekil üzerinde ondan sonra soru çözümüne gitmemiz gerekiyordu. Tabii bunları yapmadan önce mutlaka tanımları, özellikleri, teoremleri çok iyi bilmemiz gerekiyordu. Yani şunu unutmayın, bir benzerlik sorusunu çözerken sadece benzerlikle ilgili kuralları bilmeniz, özellikleri bilmeniz yeterli olmaz arkadaşlar. Açıortayı bileceğiz, dik açıdaki özellikleri bileceğiz. Yani nasıl diyeyim? Yani aklınıza gelebilecek her türlü özelliği bilmeniz gerekir. Sonra ne yapacağız? Soruyu çözerken de her seferinde neden paralel verilmiş, niçin paralel verilmiş gibi devamlı olarak sorgulamamız gerekiyor. Yani kısacası sorunun bir bütün olduğunu, şekil ve yazılı kısmın ortak çözülmesi gerektiğini, tek tek değerlendirilmesi gerektiğini hiçbir zaman unutmayacağız. Şimdi geçelim bunlarla ilgili örnek sorularımıza. Ben ne yapacağım? Şekili, yazılı kısmı, işte tanımları, özellikleri, teoremleri düşünerek sizinle beraber bir örnek soru çözümü yapacağım arkadaşlar. Şimdi ne verilmiş? ABE dik üçgen. Bakın ne yapıyorum? Şu yazılı kısmı mutlaka tek tek değerlendiriyorum. ABE dik üçgen. Bak dik üçgen demek ki şurada şunu unutmuşuz. Şuraya bir dikliğimizi koyalım. Tamam. O bir benim hatam. AB 10 birim. Bak şekilde hiçbir şey var mı veri? Yok. Tek tek bak buradan geliyor şimdi. AB 10 birim yazdım. DC 4 birim yazdım. AD ile DE birbirine eşit. DC diktir BE. AB diktir AE. Bak burada vermişiz, tamam. BCX nedir diye soruyor. X'i de koydum, durdum. Ne yaptım? Her birini değerlendirdim. Sonra bir anda böyle yıldızlar oluşması gerekiyor kafanızda. Neden paralel? Düzeltiyorum. Neden birbirine eşit verilmiş? Neden dik açı? Neden dik açı? Genellikle ben böyle şu eşitlikleri görürsem bir üçgenin içinde arkadaşlar, hemen şuraya, burası dik olduğu için Aşağıdan yukarıdan aşağı bir dikey çekelim. Ne aklıma geliyor şimdi bakın. Bir yandan bu bir özelliktir. Nereden geliyor? Temel orantıdan geliyor. İşte bakın. Temel orantı özelliği bilmemiz lazım. Biraz önce ne yaptım? Şekille yazılı kısmı bir bütün değerlendirdim. Tek tek bunları aldım. Şekil üzerinde ne yaptım? Yerine koydum. Peki demek ki bir özellik var. Ne özelliği var demiştim? Dik, dik. Bunlar birbirine eşitse temel orantıdan geliyor. Hatırlayın şöyle bir şekil. Bakın bunlar birbirine paralel, bunlar birbirine eşit ise bunlar da birbirine eşittir. O zaman şurası da birbirine eşit oldu. O zaman temel orantıdan gene karşımıza ne geldi? Burası 4 ise burası 8 geldi. Bak özellikleri kullanıyorum şu an. Peki şimdi ne yapacağım? Şimdi de gene bir özelliğimiz var. Bakın şurada bir özellik 8 var, 10 var, 6'yı patlattım. Ha demek ki ben şuraya h dersem HC'nin ne olduğunu bulursam bu soruyu rahatlıkla çözerim. Nereye gideceğim? Şimdi düşünüyorum, bir yere gitmem lazım. Nereye gideceğim? Onun için şuraya K, buraya da K diyeyim. Bakın dikkat edin. Şimdi de nereye gidiyorum? Teoreme gidiyorum. Hangi teoreme? Öklit'e gidiyorum. Öklit'teki olay nasıldı? Şöyle bir dik üçgen var. Dik üçgenden ne olmuş? Dik indirmiş. Şurası H, burası P, şurası K ise H kare eşittir P çarpı K'ydı. Yani şunu demek istiyorum. 8'in karesi eşittir 6 çarpı 2K. Amacım K'yı bulmak. K'yı bulursam bu soruyu çözerim. Ne yapıyorum her seferinde? Kendime soruyorum, bakın dikkat edin. Neden paralel verilmiş? Bunu bulmam için. Neden bunu buldum? Kendime soruyorum gene. Bunu bulmak için. Neden 8'i buldum? 6'yı bulmak için. Neden 6'yı buldum? Öklit yapmak için gibi. Sorgulayarak soru çözümü yapacağız. 64 eşittir. 2 kere 6 12. K buradan ne geliyor? 64 bölü 12'den sadeleşme neyle sadeleşiyor? 3, 4 ile sadeleşiyor değil mi? Evet. 3, 4'e böldüm. 16 bölü 3 buldum K'yı. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Benden BC'yi istiyor. BC nedir o zaman? 6 artı diyeceğim. Şuraya yazalım hemen. BC eşittir 6 artı 16 bölü 3. Artık bundan sonrası matematik kısmı. 18 topladım. 34 bölü 3 buldum. Yani şimdi yeniden hızlı bir şekilde tekrarlayalım. Dik üçgen verilmiş. Tamam. AB diktir. AE verilmiş. Tamam. Bak götürdüm yerine koydum. Halbuki bu şekilde yoktu biraz önce. AB'yi 10 vermiş gördüm. Bakın bunları tek tek aldım. Burada yerine koydum. Sonra başladım kendime sorgulamaya. Neden paralel, düzeltiyorum. Neden eşitlik verilmiş? Neden burası dik? Ben buradan yukarıdan aşağı bir dik çekersem temel orantıdan dolayı bunlar birbirine eşit olur.
Sonra soruyorum. Neden bunları eşit buldum? 1'e 2 oranı var. Gene temel orandan 4'e 8'i buldum. Neden 8'i buldum? 6'yı bulmak için. Neden 6'yı buldum? Patlattım Öklit'i. Nereye buldum? HC'yi buldum. Ondan sonra isteneni tak diye gittim. Yani kısacası kendimize her seferinde devamlı olarak sorgulayacağız. Bakalım şimdi. Geldik başka bir soruya. ACB eşittir BCD. ACB, ACB eşittir BCD. BCD. Bak var mı burada? Yok. Peki dursun bakayım, ona bir soru işareti koyalım. CAD eşittir. Evet. DAB. Ha, burada var. Bak eşitleri vermiş. Gördüğümü tamam, bu artı tak. CB diktir AB'ye. Evet. Çok iyi. Görüyorum. C 30 derece ise BCD açısı nedir? BCD. Geldim başa. Demek ki şunlar ikisi birbirine eşit. Tamam. Şimdi durdum. Ne yaptım? Bakın dikkat edin şimdi. Bir şeye ulaşmam lazım. Neden bunlar birbirine eşit? Neden bu dik? Ne aklıma gelecek hemen? Hangi üçgende bunlar olabilir? Şekli değerlendirdim, yazılı kısmı değerlendirdim. Şimdi tanım ve özelliklerden bir şeyler kapmaya çalışıyorum. Ya ikizkenarda ya eşkenar üçgende bu özellik olabilir diye bilmemiz gerekiyor. Onun için diyorum işte özellikleri çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani ben bunu böyle uzatırsam, uzattım. Bunu da uzatırsam, şurada ulaştığımda A, B, C, D, E diyelim buraya. Ne olur? Bir ikizkenar üçgen olur. Yani şuradaki açıyla buradaki açı ne olacak? A, A, D mesela, burası da 2A olur. Tamam. Peki şimdi neden ikizkenar üçgeni buldum? Kendime onu soruyorum. Onu bulmamın bir sebebi var. Tamam. Artık ne geliyor? Bakın iki tane üçgen var. Bir büyük üçgen, yani ACE üçgeninde ne var? 2A, 2A artı 2A artı, devam ediyorum. Yani başka yerden de giderdim mesela. Dur buradan gitmeyeyim. Veya buradan gidelim madem başladık. 2x eşittir 180 derece diyorum. Yani 4A artı 2x'im 180 derece. Bir tane kurdum. Şimdi bir tane daha yapacağım. Bu sefer de buradan yapıyorum. Bak küçük üçgenden yapıyorum. A, C, D üçgenine bakıyorum. A artı 2x artı 30 eşittir 180. A artı 2x'i 150 derece buluyorum. Sonra götürüyorum. Bu 1. Burası da 2 ise bunları alt alta yaz. A artı 2x eşittir 150 diyorum. A'yı bulayım ilk önce ama işaret değiştiriyorum. Eksi, eksi, eksi. Bunlar birbirini götürdü. 3A eşittir. 180'den çıkardım 30. Her iki tarafı 3'e bölersem A'yı 10 olarak bulurum. Ama benden ne istiyor? X'i istiyor. O zaman gidiyorum hemen. A yerine ne yazıyorum? 10 artı 2 tane x Eşit 150. 2x eşittir 140. X'i ne buluyorum? 70. Şimdi şu aşaması beni çok ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren kısım şunları, şuraya kadar kısım arkadaşlar. Neden? Pardon, şuraya kadar, özür dilerim. Neden? Yani örnek bir soru çözümü yapmaya çalışıyoruz. Kendimiz her seferinde soracağız. Neden açı ortay? Neden yükseklik aynı zamanda? Hangi üçgende bu olabilir? Bakın. Hangi özelliği kullandık? Mesela üçgenin iç açılar toplamının özelliğini kullanarak soru çözümünü yaptık. Demek ki her seferinde bir şekli ve yazılı kısmı bir bütün olarak değerlendireceğiz. Tanımları çok iyi bileceğiz. Özellikleri çok iyi bileceğiz. Teoremleri bileceğiz. Ondan sonra da her soruda neden paralel verilmiş, neden 30 derece verilmiş, neden açıortay verilmiş gibi kendimize devamlı sorular soracağız. Bir örnek daha çözeyim şimdi. Bakalım neymiş bu örnek sorumuz. CAB açısı 30 derece. Tamam, gördüm. AC diktir. CB, onu da gördüm. CDB 60 derece. Evet, onu da gördüm. AB 2 tane CD. AB 12 ise CD nedir? 6'dır. Neresi o? Taburası. Tamam, onu da gördüm. Sonra ABC açısı ile ABC, evet şu açı ile CBD açısı birbirine eşit ise ACX nedir? İşte bakın ben ne yaptım? Yazılı kısım ile şekli bir bütün halinde değerlendirip tek tek aldım, şekil üzerine değerlendirdim. Bizim en büyük hatamız, unutmayın, bu kısmı her seferinde unutuyoruz. Direkt yazılı kısmına gitmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla orada bir tane veri eksik ise soru çözümünü yapamıyoruz. Peki şimdi nasıl soracağız şimdi? Kendimize bir şeyler, neden 60? Mesela soruyorum, neden 30? Neden 30? Buradakinin 60 derece olduğunu görmeniz için. Değil mi? Yani 30, 60, 90. Demek ki özel bir üçgen mi var burada? Evet bence. Tamam, onu cebime attım. Peki burası da mı 60? Burası da 60. Durdum. Bir 60 var, bir 60 var. O zaman burası da. Bak tek tek gidiyorum, dikkat edin. Şimdi geri dönüyorum hemen. Geri nasıl dönüyorum? Şöyle dönüyorum bakın. 30 derecenin karşısındaki kenar. Şu üçgene bakıyorum. Özel bir üçgen değil mi? Hangi teorem? Pisagor'da mı? Yok. 30, 60, 90. Da gene dik üçgenden gelen bir özellik. Yani hatırlarsanız o şöyleydi bakın. Şurası 30, burası 60, şurası 2A, burası A, burası da kök 3'tü. Benim A dediğim yerde 12 var. 30'un karşısında ne oldu? 6 oldu. Zaten buradan da gitsek 6 gelecek bakın. Dikkat edin. İstenen x ne olacak o zaman? X eşittir 6 kök 3 derim. Bunu bitiririm. Arkadaşlar dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sen Anlat Hocam kanalından ayrılmayınız. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere tekrar.